Ramo, kaç yaşındasın? Feyza'nın burada olduğu nereden belli oluyor? Bir şeyler yıkılıyorsa, üstüne düşüyorsa Feyza ablam buradadır bak. Kendisi efsanedir yani bu konularda. Ramo kulaklara bakıyor. Evet. Şu an endoskopun iki bin beş yüz euroluk kablosunu koparttı. Ramo'nun kulaklarında sıvı birikmesi var. İnanılmaz derecede. Ve bu Haziran ayının ortasında kulaklarda bu sıvı niye olur? He? Ve Ramo'nun konuşma geriliği var. E, duymayan çocuk konuşamaz da tabii ki. Ramo. Aç bakayım oğlum ağzını. Ee, hadi bakalım. Abo Ramo, bunlar ne oğlum? Ee, hadi bakalım. Annesi Ramo normal doğum mu?
Nor e, Sezaryen.
Sezaryen.
Miadında mı doğdu?
Önce.
Önce.
Kaç hafta?
E, bir
Altmış.
Şey, sekiz ay girdi.
sekiz bir, bir ay.
Beş. Peki doğumdan sonra küveze girdi mi?
İki hafta erken doğdu. Kilosu da düşüktü. Girmedi.
Hiç bu yaşa kadar nebulizatörle buhar vermek gerekti mi?
E, verdik buhar verdik.
Buhar makinesi.
Buhar makinesi.
Adam hem alerjik bir adam, hem genizeti var, hem bademcikleri var, hem kulaklarında sıvı var. Bunu kulaklarını tavşan kulağı yapmamız lazım biz.